Muhteremler, hem üç aylarda hem de hayatımızın her gününde kendimize sormamız gereken sorular var. Aslında baktığımız zaman bu sorular farklı farklı olabilir, detaylı olabilir, çoğaltılabilir ama ana hatlarıyla en azından şu altı soruyu kendimize devamlı olarak sormalıyız. Birincisi, ben Rabbimi sevdiğimi iddia ediyorum. Rabbimi çok seviyorum diye söylüyorum. Yani öyle ya, şimdi sorsam size Rabbimizi, Allah'ımızı seviyor muyuz diye ne dersiniz? Seviyoruz elhamdülillah. Bunda şüphemiz yok ama peki bu sevginin gereğini yapıyor muyum diye kendimize sormalıyız. Ne zaman? Her gün sormalıyız ve gereğini yapmalıyız. Şimdi bir adam birisini sevdiği zaman innel muhibbe limen yuhibbu muti'u, seven sevdiğine itaat eder diye bir kural vardır. Öyledir ya, bir adam sevdiğini kıramaz. Ne diyorsa yapar. Peki biz Rabbimizi sevdiğimizi iddia ettiğimiz halde, Rabbimizi sevdiğimizi söylediğimiz halde ona ne kadar itaat ediyoruz? Onun emir ve yasaklarına ne kadar bağlılık gösteriyoruz? Sevdiğimiz birisi bizi herhangi bir yere çağırdığı zaman ne demek efendim seninle her yere varım dediğimiz halde Rabbimiz bizi camiye, oruca, efendim namaza, sadakaya davet ettiği halde niçin yanaşmıyoruz? Bunu sormalıyız. Demek ki sevgimizde problem var. Halbuki Allahu Teala Hazretleri sevmek için o kadar fazla gerekçemiz var ki. Her şeyimizi veren o. Bir kahvenin ne kadar hatırı var söyleyin? kırk yıl. Yani demek istiyor ki insanlar o kadar vefalı olacaksınız ki bir adam size kahve ikram ettiği zaman kırk yıl bu adam bana kahve ikram etti diye onun hatırını gözeteceksiniz. Güzel bir şeydir vefalı olmak. Peki bir kahvenin kırk yıl hatırı varsa Allahu Teala Hazretlerinin bize bu kadar ikramı var. Neyimiz varsa hepsini ona borçluyuz. Onun hatırı ne kadar diye kendimize sormalıyız. İkincisi, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi sevdiğimizi söylüyoruz. Canım sana feda olsun ya Resulallah diye ilahilerde söylüyoruz. Duygulanıyoruz. Güzel. Ama icraata geldiği zaman ne kadar canımızı, varlığımızı, her şeyimizi Resulullah'a feda edebiliyoruz? Bunu da kendimize sormalıyız. Öyle ya, madem Resulullah'ı çok seviyoruz, bizim kılavuzumuz kimdir diye sorsam ne dersiniz? Resulullah değil mi? Sallallahu aleyhi ve sellem. Allahu Teala onu bize numune olarak göndermiş. Alın örneğiniz bu. Her türlü sıkıntıyı yaşamış.
Her şeye rağmen nasıl kul olmuş, ahlakı nasıl olmuş, siz de bunun gibi olun dediği halde ve biz de Resulullah'ı kılavuz kabul ettiğimiz halde, o bizim örneğimiz dediğimiz halde ne kadar örnek alıyoruz? Yaşamımızda, ibadetimizde, cemiyetimizde, en önemlisi ahlakımızda ne kadar Resulullah gibiyiz? Bunu da kendimize devamlı sormalıyız. Üçüncüsü, kitabımız nedir diye kabirde bize soracaklar değil mi? Dünyada da sorulsa kitabımız nedir? Ne söyleriz? Kur'an-ı Mübin'dir. Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim niçin indirilmiştir? Cuma akşamları cenazelerde okunsun. Bunun için mi inmiş? Hayır. Bunun için inmi, inmemiş derken şöyle de demiyoruz ha. Yani cenazelere okunmaz, cuma akşamları okunmaz değil. Okunur ama Kur'an'ın asıl iniş hedefi لِتُخْرِجَ النَّاسَ مِنَ الظُّلُمَاتِ اِلَى النُّورِ. Bütün insanlığı cehaletin karanlığından çıkarıp İslam'ın nuruna yönlendirmektir. Yani Kur'an-ı Kerim bizim anayasamızdır. Kur'an-ı Kerim bizim hayat kılavuzumuzdur. Nasıl yaşarsak, ne yaparsak, neyle karşılaşırız bu haberleri veren önemli kitaptır. Her şeyimizi Kur'an'da bulacağımız bir kitabımız olduğu halde biz Kur'an'ı en son ne zaman elimize aldık veya Kur'an'da söylenenleri ne kadar anlamak için gayret sarf ettik? Her zaman söylüyorum, günde kırk defa okuduğumuz Fatiha'nın manasını dahi bilmeyen kişiler var. İşte bu Kur'an'la olan münasebetimizin zayıf olduğunu gösteriyor. Bunu da kendimize sormalıyız. Yine Allahü Teala'nın bütün nimetlerinden istifade ediyoruz. Neyimiz varsa, nimet derken illa yemeği kastetmiyoruz. O da nimettir ama gözümüz en büyük nimettir. Kulağımız en büyük nimettir. Bütün nimetleri veren Allah'tır. Nimetlerin sahibi Allah'tır dediğimiz halde o nimetleri Allah'ımızın istediği şekilde kullanıyor muyuz diye kendimize sormalıyız muhteremler. Ahirete inanıyoruz, cennete inanıyoruz, cehenneme inanıyoruz. Ateşten çok korkuyoruz, cehennem ateşinden Allah'a sığınıyoruz. Cenneti çok arzuluyoruz ama cenneti kazanmak için, cehennemden kurtulmak için ne kadar gayretimiz var, çabamız var. Ömür tükeniyor, ne zaman kendimize geleceğiz diye sorgulamamız gerekiyor kendimize. Ve son olarak bir gün öldüğüm zaman arkamdan konuşulurken iyi bir adamdı, güzel ahlaklı bir adamdı, iyiliksever birisiydi dedirttirebilecek miyiz? Yoksa Allah rahmet etsin, Allah taksiratını affetsin diye bizim hakkımıza böyle geçiştirici ifadeler mi kullanacaklar? Yani insanlarla münasebetimiz nasıldı? Ahlakımız nasıldı? İyilik yapar mıydık? Yoksa sadece kendimizi mi düşünürdük? Bunu da muhasebe etmemiz gerekiyor. Allah bu konularda bize ciddiyet nasip eylesin. Bu muhasebeyi inşallah her gün kendimize yaparsak Düzelme kat edebiliriz. Ama bu muhasebeyi yapmadığımız sürece düzelmemiz mümkün değil.